Arkadaşlar Nuri ile bir füze yaptık, ortalığın anasını ağlatacağız. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu ha bir dakika ebemi, dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri.
Amına koyduğumun lan.
Ne oluyor lan?
Ya bu ne yapıyor burada amına koyayım? Bu ne yapıyor ya?
E e amına koyayım. E E <laughs> Allah Allah.
Pozlarını ver şimdi. Pozlarını ver. Kollarını göster. Ananı av, ananı sikeyim. Kanat ver. Ananı sikeyim. Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. On numara.
Ne? Nasıl ya? Ne? Aa.
Hoş geldiniz. Böyle tutunca da yanlış anlaşılma. Emre demiş ki Oğuzhan Koç çalar mısın? Ya kardeşim ne Oğuzhan Koç? Buket demiş ki Oğuzhan Koç çalar mısın? <laughs> Çalarım tabii Buket'ciğim hemen. Arkadaşlar akoru
Adam ya adam ya. Geldi adam.
Yapma. Yapma.
Size yattım lan.
<laughs> O Sikeyim.
What, what, What am I supposed to do?
Yapma. Lan! Patlayacak pat. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Fast life, fast life rally. Üstümde Georgia
Sana muazzam bir teklifim var. Bak nikahta takılan takıları verdim mi? Bu suratına ekşitme, bir dinle. Nikahta ne takılırsa bana ver, aynı gece sana iki katı yapacağım onları. Manchester City handikaplı bak bastı mıydı iki katı. Bir tane altın vereceğim, iki tane vereceğim sana geri. Vereceğim.
Hey Mom, yeah. I like your hair today. It looks really pretty. Oh, thank Can I touch it? Yeah. My is really soft. Never change it.
Öğreneceğiz şimdi. Abi inanmıyorum. Oo!
Ako.
Başım döner, kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey.
Evet. Neler düşünüyorsunuz?
E, e, bu e, e, e,
Shadow beşte yönelmiş lan, Discord'a bak, özele bak, özele. Bakıyorum.
E, anladın mı?
Bak.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum.
Yeni bir salam geldi. Dodo salamları. İspanya'dan geldi bu arada.
Dodo.
Bu. Patronumuz diyor ki yani tattır insanlara. Tadına bakar mısınız bizim için? Sen yerken içinde neler olduğunu söyleyeceğim ben. Tadına bak. Nasıl, lezzetli mi? Güzel. Ee, bunun içinde yüzde yüz domuz salamıdır bu. Ne oldu ya? Ne oldu?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ki?
Abi ben Müslümanım.
Ben de elhamdülillah Müslümanım. Ben hiç yemedim.
Geri zekalı.
Niye bana böyle atar?
Yarram.
Ben yapacağım bir şey yok.
Sus lan yarram.
Abi sen ne yaşadın, ben onu merak ediyorum, bunları yapıyor.
Bak bir de şimdi hey, adım her yerde.
Beyler şimdi yanlış anlamayın da annem bana çok güçsüz.
Yok başardım anne, bozamaz kimse. Yok keyfimi hiç de yeah, modum yerinde. Kime ne söyle yok uğraşır.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
Fast life, fast life rally. Üstümde
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers.
Tane sokak on beş numara koş hadi hadi.
Yakınız. Daha hızlı, daha hızlı. Yolumuzun üstü zaten hemen uğrarız.
Ah be kızım, ah be su. Ah be kızım ya.
Bak Kero izliyorsa duygulanmıştır bak şimdi.
Ali ilk defa
Hocam oruç olduğumu unutup beş tane Travis Scott menü yanında elli tane soğan halkası yedim. Orucun bozulur mu? elli tane soğan halkası yedin. Sen güzel kardeşim mümkünse insanların yanında ağzını açma. elli tane soğan halkası ne be amına kodumun kafiri seni.
Hey, in mijn ens, ik ben een champion lan. Wow, hey, ja, ah. Mm.
Ne oluyor lan?
In mijn ens, ik ben een champion lan. Wow, hey, ja, ah.
Ali Usta kolay gelsin. Acılı ikisi de.
Hayır ben günler iyisi bol olsun.
Bak buraya takip et beni. Bu acılı bir. İki. Bak buraya dur dediğin anda duracağım. Bak buraya.
Durma durma.
Durmayayım mı? Al oğlum al. Lan, lan oğlum. Dur şuraya oğlum al. Ya dur oğlum senin olsun. Adamın düşürdüğü şeye bak. Evladım senin senin.
Tamam.
Eve götür şişenin parasını versen. Şunu
Enişte ne yaptın?
Tipe bak amına kodumun poğaçası ya.
Dobloyu sattın mı?
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my god, she got them big ass titties, she's
Ulan ya, ulan ya, ulan ya. Baba o zaman oyun zamanı mı ya? He? Bu ne lan? Pizza mı? Lan ne yirmisi adam atmamış ki yirmi iki amına.
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my god, she got them big ass titties, she's only five.